15 yıllık kuaförlük mesleğini, harika kuaför salonunu bırakıp network marketing işine başlayan ve başarıyla ilerleyen bir konuğumuz var, Seren Dağdeviren.
20 yıl boyunca hiç kendime vakit ayırmamışım. Ki bu 14 yaşıma kadar olan kısımda da ben hep bir şeyler yaptım yani. Babamın bakkalı vardı, onlarda falan çalıştım. O yüzden de hiç kendime zaman ayıramıyorken birdenbire bütün zaman benim oldu. Yani o 3 ayın her günü benim oldu. Annem sağ olsun, gerçekten söylüyorum, benim bu hayattaki en büyük desteğim. Çünkü annem kuaförümdeki çırağımdı. Annem fabrika işçisiyken evimdeki hizmetlimdi.
Herkese
Merhabalar, ismim Seren Dağdeviren. 38 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Mesleğim bayan kuaförü.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hatice Açarı, 39 yaşında, iki çocuk annesi, bir yüksek biyoloğum. Bu yayındaki konuğumuz yıllarca, 15 yıl, yanlış hatırlamıyorsam birazdan zaten hikayesinde anlatacak. 15 yıllık kuaförlük mesleğini, harika kuaför salonunu bırakıp network marketing işine başlayan ve başarıyla ilerleyen bir konuğumuz var, Seren Dağdeviren. Onu tanıtacağım sizlere. Evet Seren, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi öncelikle şöyle çok kısa bir kendini tanıtır mısın? Seren Dağdeviren kimdir? Kaç yaşındadır? Nerede yaşar? Bugüne kadar neler yapmıştır? Abonelerimiz tanısın seni.
Herkese merhabalar, ismim Seren Dağdeviren. 38 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Mesleğim bayan kuaförlüğü. Daha önceki yaptığım meslek bayan kuaförlüğüydü. Artık bayan kuaförlüğü yapmıyorum. Bir network marketing sistemiyle çalışan firmayla çalışmaya başladım. Daha öncesinde bir sürü işler yaptık. Babam esnaftı, esnafken de babama yardım ediyordum. Çok uzun süreler işçi olarak çalıştım. Çok küçük yaşlarda çünkü çalışma hayatına atılmıştım. Yaklaşık 14 yaşından beri sigortalı bir işte fabrika işçisi olarak çalışmıştım. Bayan kuaförlüğü benim için kurtuluştu. Kendi işimi yapmak istiyordum çünkü. Biliyorsunuz ki dışarıda çalışırken her zaman başkalarına bağımlı oluyorsunuz. Çalışma saatlerinize, vardiya saatlerinize ya da kimlerle çalışacağınıza, nasıl çalışacağınıza sadece onlar karar veriyor. Kuaför olursam dedim, kendi işimi yaparım. Sevdiğim de bir işti zaten. Eğitimlerini aldım. Kendimden fedakarlık ederek aldım eğitimlerini. Yaklaşık 3 sene eğitim aldıktan sonra da 15 yıl bir fiil bayan kuaförlüğü yaptım. Kendi işletmemi de tam 10 sene boyunca çalıştırdım. Bu 10. senenin sonundan sonra bu network marketing sistemine tamamen geçiş yaptım.
Tamam. Hemen ben burada araya giriyorum. Ne zaman ve nasıl tanıştın network marketing ile?
Dediğim gibi bayan kuaförlüğü yapıyorken bir müşterim, siz daha doğrusu kuaförüme geldiniz. Manikür yaptırmak için, manikür pedikür yaptırmak için geldiniz. Benim dikkatimi çeken bir yazı vardı. Yani o firmanın ismi yazıyordu. Çok yakın bir zamanda duymuştum. O ürünleri kullanıp arkadaşım memnun kalmıştı. Ama arkadaşımın herhangi bir koçu yoktu. Yani o kendi kendine bir şeyler yapmaya çalıştığı için arkadaşımın yaptığı sistem çok kafama yatmamıştı. Rica ettim o zaman sizden işte. Vakitimiz var nasıl olsa, manikür pedikür öyle çok da kısa süren bir işlem değil. Eğer dedim sohbet etmek isterseniz, anlatırsanız dinlerim. Eğer aklıma yatarsa ben de ürünleri demiştim. Sizin anlattıklarınız kafamda oturdu. Oturduğunda hemen ikna olmadım. Çünkü sizi hiç tanımıyordum. Tamam burası benim işletmem, ben uzun yıllardır burada yaşıyorum ama sizi ilk defa görmüştüm. O yüzden de birdenbire kafama yatmadı. Birkaç sefer işte dükkanıma gelip gittikten sonra işlemlerinizi yaptıkça samimiyetinize inandım. Anlattıklarınız çok mantıklı gelmeye başladı. Eşinizle tanışma fırsatım oldu. Sonrasında da zaten benim beslenmeyle alakalı sıkıntılarım olduğu için bilenler bilir, bayan kuaförlerinin her zaman bir beslenme problemi vardır. Ben yemekle alakalı çok ciddi sıkıntılar yaşıyordum. Çünkü çalışma saatlerimizi müşterilerimiz belirliyor. O esnada sen yemekte olsan bile müşterin geldiyse ve acelesi varsa kendinden fedakarlık etmek zorundasın. Bir nevi tamam kendi işini yapıyor olabilirsin ama sanki bir başkasının işinde çalışıyormuşsun gibi oluyor yine. Bir şey değişmiyor. Sadece patronun senken aslında patronun müşterilerin oluyor. Ben yine dediğim gibi yemekle alakalı, beslenmeyle alakalı sorunlar yaşıyordum. Bunların bir yemek olduğunu ve ben beslenmemi düzenleyebileceğimi öğrenince denemeye karar verdim. Ben kendim çok memnun kaldım. Ürünleri ilk denemeye başladıktan sonra çok ciddi bir takip yapılıyor gerçekten. Bu konuda sizi gerçekten kutluyorum. Yaşam koçluğu konusunda bana çok yardımcı oldunuz o dönemde. Ki zaten biz biraz böyle bir ailemizle birlikte başlamaya karar vermiştik. Benim kardeşimin eşiyle ve yengemle birlikte başlamıştık biz. Hep beraber memnun kaldık. Memnun kalınca da ben tüketmeye devam etmeye kararı aldım.
Peki ben şunu soracağım. Senin kuaför olduğun için farklı network marketing firmalarıyla çalıştığını da o dönemde biliyorum. Ama şu an o network marketing firmasıyla devam etmediğini de biliyorum. Peki şu anda çalıştığın hani mevcut network marketing firmasını tercih etmen, tamamen buna yönelmendeki etken ne oldu? Hani diğerini değil de neden karşına yeni çıkan firmayı tercih ettin?
Evet, haklısınız. Ben kuaför olduğumda, yani kuaför salonumun içerisinde zaten müşteriler talep ediyor ister istemez. Farklı kozmetik network marketing sistemleriyle çalışmak zorunda kalıyorsunuz. O dönemde ben sadece o işin pazarlamasını yapıyordum. Yani farklı herhangi bir şey yapılmıyordu. Sadece ben aracı kurumdum. Alıyordum, veriyordum. Herhangi bir koçluk yok, birine bir yardım yok. O ürünleri zaten kişiler biliyor. O ürün talep ediyor. Ve ben teslim ediyordum. Bu kadardı. Ben işimin yanı sıra yaptığım bir şeydi. Ve dediğim gibi maddi kazançtan daha çok işimle alakalı bir sistemin içerisine girmiştim. O zamanlarda belki oranın sistemin içerisinde liderlik olsaydı, koçluk olsaydı, daha ileriye gidebileceğimi bilmiş olsaydım bakma ihtimalim olabilirdi belki ama o fırsatı çok da gözüme gelmedi. Çünkü ben gerçekten kuaför olabilmek için çok bedel ödemiştim. Ciddi bedeller ödemiştim. 3 yıl boyunca cumartesi pazarımı full bunun eğitimine harcamıştım. Yani bir şeyi bir şeyle değiştirmek gibi bir düşüncem asla olmadı. Kuaförlük benim ölene kadar yapmayı tercih edeceğim bir işti benim için. Yani mesleğimi gerçekten aşırı derecede çok seviyordum. Hala seviyorum. Yani kuaförlüğe bir antipatim yok. Gerçekten kuaför olarak çalışmaktan hep memnun kaldım. Kuaförlük gerçekten çok, nasıl diyeyim, meşakkatli bir iş. İnsanlarla uğraşması gerçekten çok kolay değil. O yüzden de dediğim gibi şu an mesela onu tercih etmememin asıl sebebi, yani onu bir iş olarak görmedim. Ben onu işimin yanında yaptığım bir şey olarak gördüm. Yalnız bu network marketing sistemine geçtiğimde yavaş yavaş vizyonu gösterdiler bana. Çünkü dediğim gibi liderlikler vardı. Bu işi çok güzel yapan liderler vardı. Kazançlar vardı ister istemez. Yavaş yavaş dikkatimi çekmeye başlamıştı. Yine işimin yanı sıra yapabileceğim bir şey olarak düşünmüştüm ama hani yine işime tercih edeceğim bir şey olarak düşünmemiştim. Çünkü sadece beslenmek için başlamıştım. Hatta size de ilk <laughs> bayağı bir sert çıkmıştım yani. Kesinlikle farklı bir iş düşünmüyorum. Zaten öyle bir vaktim de yok. Kuaför olabilmek için de gerçekten çok emek sarf ettim. Sadece ben bu ürünleri tüketeceğim dediğimde beni anlayışla karşılamış olmanız gerçekten bana belki güven vermesi konusunda da çok yardımcı olmuştur.
Anlıyorum. Uzunca bir süre network marketing part-time olarak yaptım kuaförlüğünün yanında. Ne kadar süre part-time yaptın?
İlk 1,5-2 sene boyunca diyeyim part-time yaptım. İşimin yanı sıra yaptım. Yani en son bu pandemi sürecine kadar hep işimin yanında yapmıştım.
Bu pandemi sürecindeyken biliyorsunuz ki kuaför salonları 2-3 ay boyunca kapalı kalmak zorunda kaldı. Bu kapalı kaldığı süreçte benim farklı bir işim yoktu. Yani kuaför dışında yapabileceğim bir şey yoktu. Ama bu network işini yapıyordum o esnada. Eğitimleri vardı, eğitimlerine katılmıştım. Ben de koçluğu öğrenmiştim artık. Ben de bir ekip kurmuştum. Geniş de bir kitleye hitap ediyordum. Ben de bu işi yapmaktan başka bir çarem yoktu o esnada. Yani farklı bir iş yoktu yanında. Kuaför bitti. Buna devam edebiliyordum ama. Çünkü online'da da yapılabilen bir işti. Başka insanlara ulaşmaya başladık. Yeni çözümler bulundu. Yani o zamanlar öngörüleri çok yüksek bir firma olduğu için gerçekten beni çok etkilemişti. Daha bu süreç patlak vermeden önce bunun planları yapılmış, bunlarla alakalı nasıl ilerleneceği konusunda bizlere destekte bulunulmuştu. Ben de bu evde olduğum süreç boyunca sadece bu işi yapmaya başladım. Çünkü kuaförlüğü yapma şansım sıfır. Pandemiden dolayı ben kimseye gelemiyorum, kimse bana gelemiyor. Teklif etmediler mi? Ettiler. Yani eve gelmemi de teklif eden oldu. Yani gizliden yapar mısın diyenler de oldu ama sağlık açısından benim böyle bir şey yapma şansım sıfırdı. Ama dediğim gibi bu işi yapmamda herhangi birine gitmem gerekmiyordu, bir yere gelmem gerekmiyordu. Sadece memnun insanlar oluşturup o memnun insanların da çevresine ulaşmam bana yetti. Ve ben bu part-time yaptığım süreç içerisinde, yani online'dan çalışmaya devam ediyorken çok ciddi kazançlara ulaştım. Bilmiyorum kazanç vermemde herhangi bir sıkıntı var mı ama yani ben bu işi bu şekilde yapıyorken 17 bin, 18 binleri gördüm. Yani sadece online'da yapıyorken 17 bin, 18 binleri görünce bunu bir ay gördüm. Dedim ki ya tesadüftür, belki denk gelmiştir dedim. Sonuçta ikinci ay devam etmek zorundayım. İkinci ayda da gördüm çünkü ödemelerim var. Yapmak zorunda olduğum ödemeler var. İkinci ayda da ben bu kazancı gördüm. Üçüncü ayda da görünce yani ya dedim Seren sen bu işten çok ciddi paralar kazanıyorsun. Neden dedim sadece bunu yapmıyorsun? Çünkü bilmiyorum ne kadar hakimsiniz kuaförlüğe. Kuaförseniz eğer kendinize ait hiçbir gününüz yoktur. Bazı kişiler haftanın bir günü kapatıyor. O günü de evdeki temizliğe, ne bileyim işte çocukları varsa çocuklarına, ailesi varsa ailesine ayırmaya çalışıyor. Yetmiyor zaten öyle bir gün 24 saat kişinin kendi özel ihtiyaçlarını ya da ne bileyim ailesine, sevdiklerine zaman ayırmaya yetecek bir vakit değil. Ama dediğim gibi o günü ayırmaya çalışıyorlardı ki benim böyle bir şansım da yoktu. Çünkü o dönem borçlarım vardı, ev almıştım, onun taksitlerini ödüyordum. O yüzden de benim hep çalışmam gerekiyordu, sürekli çalışmam gerekiyordu. Ve özgürlük diye hiçbir şey yoktu. Ne cumartesi, ne pazar, ne hafta içi, işte şu saatten sonra benim deme şansım, lüksüm hiç yoktu.
Pandemi sürecinde herkes isyan ederken, evlere kapandık, bir yere gidemedik diye kıyametleri kopartırken o 3 aylık zaman benim için yani gerçekten paha biçilemez bir zamandı. Kendime, aileme, sevdiklerime vakit ayırabildiğim bir zamandı. İlk defa. Dedim ya 38 yaşındayım ve 14 yaşından beri çalışıyorum. Yani 24 yıl boyunca düşünün. Yani geçen sene bu 23 yıl oluyor. 23 yıl boyunca hiç kendime vakit ayırmamışım. Ki bu 14 yaşıma kadar olan kısımda da ben hep bir şeyler yaptım. Yani babamın bakkalı vardı, onlarda falan çalıştım. O yüzden de hiç kendime zaman ayıramıyorken birdenbire bütün zaman benim oldu. <laughs> Yani o 3 ayın her günü benim oldu. Hem özgürüm, hem kazancım var. Neden olmasın dedim yani, neden olmasın dedim. Müşterilerime duyurdum. Dedim ki arkadaşlar, önü bayramdı zaten. Arkadaşlar dedim, Kurban Bayramı'nın bitişine kadar ben kuaförle devam edeceğim ama Kurban Bayramı bittiği andan itibaren ben de kuaförlüğü bırakıyorum. Çünkü yeni bir işe başladım. Bu işte de kazancım bana yetiyor. Bir zaman ayıracaksam tabii ki kazancımın daha yüksek olduğu bir işe zaman ayırmak istiyorum. Mesleğimi gerçekten seviyorum. Çok da memnun kaldım. Yıllarca bana neler verdi kuaförlük. Neler de aldı tartışılır tabii. Ve o şekilde jübilemi yaptım diyebilirim. Geçen yıl Kurban Bayramı'nda kuaförlükten <laughs> feragat ettim.
Peki ben burada şunu sormak istiyorum. İkisi peş peşe olacak. Birincisi, network marketing işini yapmaya karar verdiğinde ailenin ve çevrenin tepkisi ne oldu? Yani part time yapıyordum bunu ilk başta. Sonrasında full time'a geçerken tepkileri nasıl oldu? Ailenin ve çevrenin.
Part-time yaparken şimdi memnun kaldığım bir ürünü başkalarına tavsiye ettiğim için hiç kimse bana tepki göstermedi. Hatta bütün ailem bu ürünlerle beslendiler, bu ürünleri tükettiler. Birkaç tanesi hatta işlerinin yanı sıra bu işi yapmaya başladılar. Çünkü çok kolay ve çok rahat bir şekilde ilerlenebilen, herhangi bir işin yanında yapılabilen bir iş olduğu için kimseyi zorlamadı. O yüzden hiç kimse tepki göstermedi. Hatta ürünleri tükettikçe ya biraz kuaförlüğün vermiş olduğu gerginlik, biraz benim eskiden çok ciddi vitamin eksikliklerim vardı. Yani annem, anneannem hepsi kansız. Yani bende de bir kansızlık vardı ve bunun geçebilecek bir şey olduğunu düşünmüyordum. Çünkü anne tarafı komple böyle olunca bu artık kabul. Zaten doktorlar da herhangi bir şekilde bu geçer falan demiyorlardı. İlaç veriyorlar, içiyorsun, belli bir süre idare ediyor falan. Ve ben o dönem tiroid problemi yaşıyordum. Çok ciddi tiroidlerim çalışmıyordu.
Sinir hastası gibi <laughs> geziyordum yani ister istemez. Birisi bir şey söylediğinde alınabiliyordum, fazla tepki gösterebiliyordum. O yüzden de benim o sakinleşmem ailemin işine geldi işin açıkçası. Müşterilerimin işine geldi. Çünkü aç kalmıyordum. Aç kalmak gerçekten çok ciddi bir problemdi benim için. Çok ciddi anlamda karnım doyuyordu. Vitaminlerim tamamlandığı için daha sakindim. Farklı farklı işler yapmak zorunda kalmıyordum. Çünkü sadece bu işi yapmaya ve kuaförlüğün yanı sıra yapmaya başlamıştım. O yüzden part-time'dayken kimse bana tepki göstermedi. Full-time'a geçme kararı aldığım anda annem kıyametleri koparttı. Bu nereden çıktı? İşte neden şimdi böyle bir karar aldın? Aynı annem kuaför olmaya karar verdiğimde de aynı tepkileri göstermişti. Çünkü benim annem biraz garanticidir. Yani babamdan da gördüğü tek iş fabrika işçiliği. Benim babam fabrika işçisi emeklisi. O yüzden de hep mesela fabrika işçisi emeklisi olduğu için emekli maaşının yanında bakkallık yaptı. Yani bir şeyin yanında bir şey yapmak bizde <laughs> genetik gibi bir şey ama garantiydi sonuçta. Oradaki maaşı garantiydi. Bakkaldan kazanırsa kazanır, kazanmazsa kazanmazdı ama o taraf garantiydi. İstiyorlardı ki ben de garanti işte çalışayım. Kuaförlüğü de istemiyorlardı. Kuaförü bırakacağım deyince de aynı tepkiyi aldım. Ama annemden aldım. Babamdan öyle bir tepki almadım. Annem çok ciddi problemler çıkarttı. Hele bir de bunların toplantıları, seminerleri falan oluyordu, eğitimleri falan oluyordu. Ben onlardan katılıyordum. Ama şimdi onların yanında bedenen varım. Bana bir şey sorduklarında cevap veremediğim zaman ona da tepki gösteriyordu. İlk dönem o eğitim süreci, çünkü ben herhangi bir üniversitenin mezunu değilim. Kalkıp da şimdi bu işi yapmak için de zaten herhangi bir şeyin mezunu olmak gerekmiyor. Ben ortaokuldan sonra zaten liseyi bile açık öğretimden bitirdim. Kuaförlüğü bile açıktan okudum. Bu işi yaparken de bunun eğitimlerini açıktan alabileceğimi öğrenmek benim için çok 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 bulunmaz bir Hint kumaşıydı. O yüzden de bunun eğitimlerini almak zorundaydım. Çünkü yaşam koçluğu demek, birine liderlik ediyor olmak çok da basite alınacak şeyler değil. Hakkını verebilmem için de bunun eğitimlerini almam gerekiyordu. O dönemde işte önceden kuaförün vardı, cumartesi pazarın yoktu, şimdi zaten işte sürekli eğitimlerdesin falan diye annemin çok tepkisi oldu. Ama sonra baktı ki bu geçici bir süreç. Bunlar belli bir süre sonra rutine biniyor. Çünkü ben de bir şeyler artık öğrenmeye başlıyorum. Ben öğrendikçe, başka insanlara rahat bir şekilde yardım ettikçe ve aslında annemlere daha çok vakit ayırdığımı fark ettiklerinde, çünkü annem sağ olsun, gerçekten söylüyorum, benim bu hayattaki en büyük desteğim. Çünkü annem kuaförümdeki çırağımdı. Annem fabrika işçisiyken evimdeki hizmetlimdi. Annem de annem babamdı. Her konuda ya. Aklınıza gelebilecek her konuda en büyük destekçim annemdi.
O yüzden de şimdi benim daha çok yıpranacağımı düşünürken bir baktı ki aslında öyle bir şey yok. Daha özgürüm. Farklı farklı şehirlere gidip farklı farklı toplantılar yapıyorken aynı anda tatilimi yapabildiğimi ve ben bunu ailemle yaptığımı görünce geçti. O tepkisi geçti.
Çok güzel. Yani şu anda artık ailen ve çevren bu işi yapmandan memnun.
Kesinlikle sen bu iş için yaratılmışsın. Şimdiye kadar nasıl fark edemedin bu iş diyorlar yani. Halbuki öyle bir şey yok. Bir iş için yaratılmıyorsun. Aslına bakarsanız içine girdiğiniz zaman o işin içerisinde bürünebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten çok basit yapılabilen ama çok kıymetli. İnsanlara ulaştığınız zaman o insanların hayır dualarını alabildiğiniz, yani gerçekten bu çok kıymetli benim için. Parayı ben her türlü kazanan bir insandım. İşçiliğime de çok güveniyordum. Beden kuvvetime de çok güveniyordum. Ama yani birinin kalkıp da bana ya Allah razı olsun şöyle şöyle sorunlar yaşıyordum, artık böyle böyle sorunlarım kalmadı demesi var ya, ya gerçekten söylüyorum paha biçilemez herhangi bir şey. Çünkü ben bu network marketing sistemiyle ilk tanıştığımda ben önce bu ürünleri sadece belli bir kesimin kullanabileceğini düşünüyordum. İlk tanıştığımda, ilk seminere katıldığımda orada mesela başka işte ne bileyim herhangi birinin bunları tüketebileceğini öğrendiğim anda koşa koşa geldim. Benim 18 yıllık hayat arkadaşım Semiha diye bir arkadaşım var. Biz birlikte yaşıyoruz hatta şu anda. Onun annesi benim kendi annem gibi. Onun çok ciddi beslenmeyle alakalı sorunları vardı. Onun beslenmeyle alakalı sorunlarını çözdüm ya. Ya hatim indirdi bana, var mı böyle bir şey? Hiç birisi sizin için hatim indirdi mi? Sağ iken, hasta değilken, ne bileyim işte herhangi bir şeyi çözmeye ihtiyacınız yokken, sadece memnun kaldığı için, kızım Allah razı olsun demek için hatim indirdi mi birisi sizin için?
Değil mi? Muhteşem bir duygu. <laughs> Harika bir hediye.
Gerçekten.
Peki şimdi gelelim. Şimdi network marketing işi yapıyorsun. Dolayısıyla bu bir ekip işi. Tek başına değilsin. Yani kimler yapabilir? Ekibinde, senin ekibinde mesela hangi meslekten insanlar, hangi gruptan insanlar, yaş grubundan insanlar var?
Öğretmenimiz de var, öğrencimiz de var. Yani okul okuyan öğrencimiz de var, öğretmenimiz de var. Ev hanımları var. İşte beyefendilerden mesela ağır işlerde çalışanlar, mesela hurda işlerinde çalışan beyefendiler var. İşlerinin yanı sıra yapıyorlar. Herhangi bir firmanın içerisinde yönetici olarak çalışanlar var. Ailem var. İşte benim mesela babam 65 yaşında, distribütörüm değil ama bana yardım ediyor.
Süper.
Yani Bana bu işi yapmam konusunda yardım ediyor mesela. Ailem, kardeşlerim bu işin içerisinde bana yardım ediyor. Komşularım var. Ev hanımı olan da var, fabrika işçisi olan da var. Mesleği olan da var, mesleği olmayan da var. Okur yazarlığı olan da var, yani üniversite okuyan, bitiren de var. Hiç okul okumamışı da, okur yazarlığı hiç olmayanı da var.
Peki bu ekstra bir soru olacak. Ekibinde aynı senin gibi yani çalışan kişilerin içinde network marketingle tanışıp işini tamamen bırakıp hani bunu full time yapan var mı şu anda?
Var.
Tek geliri network marketing olan.
Evet, evet. Aynı şekilde zaten bizim yani para kazanıyorken ailenle, çocuklarınla, anne babanla vakit geçiriyor olmak ekstra bir lüks zaten. Bunu fark ettikleri anda ki ben şu anda hem Türkiye'yi hem dünyayı geziyorum. Eskiden <laughs> yani en kısa mesafeye bile giderken 40 kere düşünen, müşterilerinden izin alan bir insanken şu an istediğim gibi, mesela şu an benim annem babam memlekette, onlara gittim geldim. Arkadaşımın annesi babası memleketlerinde mesela onlara da gittik geldik. Bir haftanın içerisinde her yeri gezdik geri geldik ama işimi de yapmaya devam ettim. O yüzden de herhangi bir sıkıntı olmadığını fark ettikleri an onlar da kendi işlerini bırakıp bunu yapan da var ama hala işini sıra yapanlar da var.
Peki son sorumuz, network marketing işini sadece çevresi olanlar mı yapabilir ya da çevresi olmayan kişiler yapamaz mı? Benim çevrem yok diyen kişilerin ne yapması gerekiyor?
Yani çok aslında basit bu ya. Ben sizi hiç tanımıyordum ki. Yani siz bana geldiğinizde ben sizin yüzünüzü daha önce bir kere bile görmemiştim. Yani siz benim çevrem değilsiniz. Yani ben bir kuafördüm. Siz bana geldiğiniz zamanlar dediğim gibi isminizi de bilmiyordum. Yani yüzünüzü de tanımıyordum. Herhangi çevreyle alakalı herhangi bir çalışma değil bu. Network marketing'de en azından şu işimle, yani bu network marketing sistemi için konuşabilirim. Memnun kalma ve memnun etme işi. Yani siz yeterince memnunsanız, etrafınızdaki insanlara da bu memnuniyetinizi aktarabiliyorsanız, bir de şu çok önemli ama doğru insansanız, yani daha önce, yani bu lafın çok yanlışa gitmesin, dolandırıcı değilseniz, insanları kandırmıyorsanız, yani insanlar size güveniyorsa, öyle değil. Çevre olarak konuşmuyorum bu. Bakkalınız da olabilir bu, ne bileyim, manavınız da olabilir, fırıncınız da olabilir. İnsanlar daha önceden sizin tarafınızdan bir darbe yemediyse zaten size inanıyor ve güveniyor. Yani sonuçta sadece boş bir iş değil bu. İçinde ürün olan bir iş. Yani o ürünü siz tüketmişsiniz, memnun kalmışsınız. Hani bana gelip Seren sen yiyorsan ben de yerim dedikleri için aslına bakarsanız bu bana iş olarak döndü. Yoksa diğer türlü olmuş olsaydı ya Seren mi boş ver deselerdi muhtemelen iş olarak devam edemezdi. Sadece Seren yer konuda kapanırdı. Hiçbir türlü inandıramazdım.
Ürünleri tüketip memnun kalıp başka insanlara da yardımcı olma, yani içgüdüsüyle ulaşırsak, hani maddi olarak olur, ürün olarak olur, çok da şey değil, nasıl yaklaştığımızın çok bir önemi yok. Ama kalkıp da karşı tarafa iyi niyetli bir şekilde yaklaşıyorsak, onların da eğer gerçekten bu fırsatı değerlendirmeye ihtiyaçları varsa, ha bir de şu da var ha, bak mesela benim bu fırsatı sunduğum, kendisini değerlendirmeyen ama başkalarına beni yönlendiren insanlar da oluyor. Yani bazen oluyor ki bu fırsatı sunuyorsunuz, o karşı taraf diyor ki benim şu an ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum ama diyor işte Ayşe'nin ihtiyacı vardı, istiyorsan bir de Ayşe ile konuş diyor. Yani bunu tamam şu an örnek olarak verdim, hani Ayşe diye biri olduğu için değil ama yani oraya gidiyorsun ve onunla konuştuğunda aslında o bir yine sana köprü oluyor.
<laughs> Kesinlikle. Evet, sevgili Seren Dağdeviren, bugün bizlere network marketing yolculuğundaki başarı hikayeni anlattın. Gerçekten çok inanılmaz bir başarı yolculuğun var ve liderlik basamaklarını adım adım çıkıyorsun. İlerleyen dönemlerde belki çok daha farklı pozisyonlarda yayın yapıyor olacağız seninle. Vakit ayırdığın için çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür
Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için sonuna kadar, buraya kadar dinlediğinize kesinlikle eminim. Çünkü muhteşem bir sohbetti. Eminim ki kendinizi buldunuz. Buraya kadar dinlediniz, geldiniz, beğenip kanalımıza da abone değilseniz abone ol butonuna basarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.